Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemle birlikte lahana sarması yapacağız. Sizlerle paylaşmak istedim. Başlayalım. Şimdi annem lahanayı parçalara ayırıyor. Evet, şimdi lahanalarımızı haşlıyoruz.
Kaynamış suya koyuyoruz.
Evet.
Biraz da tuz ekledik suyun içerisine.
Biraz tuz eklemişiz.
Hı hı.
Şimdi biraz haşlamaya durulacak. Evet, lahanalar haşlandı şu anda. Alıyoruz.
Bunu çıkaracağız. Öbürünü koyacağız.
Tamam.
Şöyle.
Tekrar haşlamasını bekleyeceğiz, değil mi anne?
Evet. Bu da yumuşayacak.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi iç malzemesini hazırlıyoruz birlikte.
Etimiz.
İlk önce 750 grama yakın kıymamız var. Sonra pirincimiz. İsteğinize göre, ben ölçülerini söylemiyorum. Bir tane soğan.
Soğan. Salçamız.
Salça, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekledik. Maydanoz.
Baharatlar.
Baharatlar da isteğinize bağlı. Pul biberimiz var, nane, karabiber, tuz ve zeytinyağımızı ekliyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, içimiz hazır. Şimdi annem lahanaları kesiyor. Nasıl kesildiğini size göstermek istedim.
Birer tane bir
Kestikten sonra da sarmaya başlayacağız inşallah.
Ortalarını alıyoruz.
Tamam.
Hazır vaziyete getiriyoruz.
Evet, şimdi sarmaya başladık.
Evet, lahanalarımızı sardık. Pişmeye hazır. Lahana sarmamız hazır. O zaman bize afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.